Gökhan abi ne görüyorsun burada abi?
Abi eğrilmiş biraz.
Abi yirmi yıllık soğuk demirciyim. <laughs> Şimdi şöyle abi. Normalde şantiye hayatımda abi demirciler, demirci arkadaşların genelde meslek hastalığı olur ya abi. Her mesleğin bir meslek hastalığı olur.
Tabii tabii.
Hatta çarşambada şey e, körükte çalışan adama bakıyorum abi. Sağ tarafı Arnold Schwarzenegger. Sol tarafına bakıyorum bizim sütçü imam.
<laughs>
Şimdi bu şekilde bu şekilde ama biz bu artık böyle diyoruz abi.
Abi ne yakaladın yine?
Abi bağ teli atma makinesi. Şu, şuradan arkadaşlar hemen gösteriyorum. Şöyle paslanmaz tel atıyor bu makinamız.
Evet abi.
Şurası aynı dikiş makinesine benziyor abi.
Gazaltı kaynak makinesinin tel sürgüsü gibi.
Aynen aynen ona benziyor. Şuradan da makine hızını ayarlayabiliyoruz.
Ee, şey o. Ee, seri atım ve tek tek atım. Şu an tek tek modunda.
Aynen abi.
Tek modda bir tane atar mısın abi?
Demirci, soğuk demirci arkadaşlar. Videoyu sizler için. Geliyor abi. Hop. Hayda. Hem de kaç kat atıyor abi?
Üç kat herhalde.
Üç kat. Üç kat. Bu şekilde.
Şimdi abi buradaki olay ne?
Buradaki olay ne biliyor musun abi?
İşi hızlandırmak.
İşi hızlan bak.
Mesleki deformasyonun önüne geçmek.
Ama en önemlisi de yakın tarihte çok acı bir durum yaşadık.
Say. Neydi abi?
Ülkemizin güneydoğusunda.
Aa evet.
Donatı, donatı çok önemli bir yapı elemanı abi.
Evet. Evet.
Donatı bizim vücudumuzdaki iskelet sistemimizde kemikle aynı sistem abi. Yani kemiksiz, e, kemiksiz bir bacak düşünülemez.
Evet.
Kemiksiz bir kol düşünemez.
Yani bu, bu bağların güçlü ve sağlam olması gerekiyor.
Düşünülemez. Aynen. Güçlü.
Doğru mu?
Güçlü. Şimdi ben bakıyorum abi adam. Adam şimdi soğukta kerpetenle bağ telini atmaya üşeniyor. Tevziler hep atlaya atlaya gidiyor abi.
Ya.
Bu da yarın ileride bir herhangi bir sallantıda.
Şunu keseyim de, şunu keseyim de bir tane daha atalım.
Bir tane daha atalım abi. Neyle kestin abi sen onu?
Bilmiyorum ki.
Knipex mi?
Bilmiyorum ki.
Şu şekilde çok basit.
Dur abi. Evet.
Basit. Hop. Yallah.
Başarılı mı sence?
Bence başarılı. Yani e, Makita yani profesyonel bir el aleti. Bu konuda Türkiye'de zaten bunu hep yurt dışında storylerde görüyorduk. Artık Türkiye'de artık nerede?
Kobex, Kobex nokta com nokta tr'de.
Takipte kal.
Eyvallah.